Herkese merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda satranç oyunundan bahsedeceğiz. Satranç, iki oyuncu arasında satranç tahtası ve taşlarıyla oynanan bir masa oyunu. Dünya çapında turnuvaları düzenlenir ve spor dalı olarak kabul edilir. Bu oyun satranç tahtası denilen sekiz çarpı sekizlik kare bir alan üzerinde otuz iki adet satranç taşıyla oynanır. Toplam altmış dört karenin yarısı siyah, yarısı beyaz renklerden oluşur. Taraflar beyaz ve siyah renkli taşları alırlar. Her oyuncunun bir seferde bir hamle yapmasıyla oyun gelişir. Oyunun başında beyaz ve siyahların on altı taşı bulunur. Bunlar bir şah, bir vezir, iki kale, iki fil, iki at ve sekiz piyondan oluşur. Oyunun amacı karşı tarafın şahını mat etmektir. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Milattan önce iki binli yıllarda satrancın oynadığına dair bulgular Mısır'da piramitlerdeki kabartmalarda vardır. Satranç milattan sonra altıncı yüzyılda Hindistan'da ortaya çıktı. Milattan sonra onuncu yüzyıla gelindiğinde tüm Asya'ya, Orta Doğu ve Avrupa'ya yayılmıştı. En geç on beşinci yüzyıldan itibaren Avrupa'da soylular arasında çok popüler bir oyun haline geldiğinden kraliyet oyunu olarak anılmaya başlandı. Kurallar ve dizilişler zaman içerisinde çeşitli değişiklikler gösterdi. on dokuzuncu yüzyılda bugünkü standart halini aldı. yirminci yüzyıl Avrupa'sında toplumun entelektüel üst tabakaları arasında yayıldı. Dünyanın en popüler oyunlarından biri haline geldi. Oyunun icadı konusunda birçok efsane mevcuttur. Bunlardan biri Sisa İbni Dahi'nin buğday tanesi efsanesidir. altıncı yüzyıldan beri satranç İran'da bilinmektedir. Buradan yedinci yüzyılda İslam'ın yayılışıyla birlikte Orta Doğu'da ve Kuzey Afrika'da yayılır. Endülüs Emevileri İtalya, Bizans İmparatorluğu ve Rusya yoluyla oyun dokuzuncu ila on birinci yüzyıllar arasında Avrupa'nın diğer yerlerine yayılır. Burada bir yandan şövalyelerin yedi yiğit erdeminden sayılırken diğer yandan kilise tarafından uygun bulunmuyordu. on beşinci yüzyılda oyun kuralları belirleyici şekilde değişir. Bu yüzyıldan sonra bugün oynanana benzeyen modern satrançtan bahsedilebilmektedir. İspanya on altıncı yüzyıl, İtalya on altı ila on yedinci yüzyıl, Fransa on sekiz ila on dokuzuncu yüzyıl, İngiltere on dokuzuncu yüzyıl ve Rusya yirminci yüzyıl sırayla satrançta Avrupa'nın önder ülkelerinden oldular. on dokuzuncu yüzyılın ortasından beri düzenli satranç turnuvaları yapılmaktadır.
İlk resmi dünya şampiyonu Wilhelm Steinitz'dir. bin dokuz yüz yirmi dörtte Dünya Satranç Federasyonu kurulmuştur. Bilgisayarların icadı ile birlikte yirminci yüzyılın sonunda iyi satranç oynayabilen satranç programları piyasaya çıkmıştır. Bu programlardan bazıları günümüzde dünya şampiyonları seviyesinde oynayabilmektedirler. Hafızalara yer etmiş olan en iyi örnek Garry Kasparov ile Deep Blue arasında oynanmış olan satranç maçlarıdır.